yedi milyon öğrencimiz var. Az önce sizin söylediğiniz gibi gereksiz bir sürü bölümde, bir sürü beldede, kasabada amaç çok üniversite açmak değil. Eğer siz kaliteli, etkin eğitim veremezseniz, öğretim üyesi orada yetiştiremezseniz, öğretim üyesi bulamıyorsunuz, yetkin öğretim görevlisi bulamıyorsunuz. Üniversitelerde kalite çok önemli. Bakın İngiltere'nin eğitimden yıllık kazancı ne kadar biliyor musunuz? Sadece eğitim turizmden. İngiltere'de Oxford, Cambridge dediğimiz oradaki bölgedeki üniversitelerin başını çektiği Bristol, işte King's, Queen Mary dediğimiz üniversiteler dünyanın ilk yüzünde, dünyanın ilk beş yüzünde İngiltere'de yetmişe yakın üniversite var biliyor musunuz? İlk beş yüze giriyor sıralamada. Türkiye'de bir ya da iki üniversitemiz girebiliyor. İngiltere'deki üniversite sayısı yüz kırk dört. Şimdi onu söyleyeceğim. Herkes üniversite mezunu olmak zorunda değil. Bizim neye ihtiyacımız var? Ara elemana, teknik elemana, mühendise, yetişmiş elemana. Yetişmiş eleman nasıl olacak üniversitede okurken? K O projesi dediğimiz bir proje var. Avrupa yapıyor bunu. Bizim projelerimizde var. İşte Vakıf Üniversitesi, bakın bizim KOSPİ'nin gerçekten de ciddi anlamda emek verdiği bir meslek lisesi var. dört yüz elli öğrencimiz var orada meslek lisesinde. KOSPİ bütün finansörlüğünü sağlıyor. Organize Sanayi Bölgesi. Oradaki dört yüz elli öğrencimiz beş farklı bölümde yetiştiklerinde geçen sene ilk mezunlarımızı verdik. yüzde sekseni o sekiz yüz elli fabrikada direkt işe başladı. yüzde yirmisi de üniversiteyi kazanıp üniversiteye gitti. Biz diyoruz ki onun devamında bir meslek yüksekokulu ve dört veya beş fazla değil, dört veya beş bölümün olduğu iş garantili. Nasıl iş garantili olacak? Bu sekiz yüz elli fabrikayla, belediyeyle ve üniversiteyle bir protokol imzalanacak. Fabrikanın neye ihtiyacı var? Personele, yetişmiş insana. Üniversite öğrencisinin işe ihtiyacı var. Belediye burada aracılık yapacak. Biz ne yapacağız? Buradaki fabrikalara diyeceğiz ki X Y Z fabrikasına gel, yetkili müdürün üniversitede ilgili bölümde ders anlatsın. Haftada bir saat, iki saat. Ama şartım şu, K O projesinin amacı bu zaten. Şartım şu, otuz kişilik sınıfa ders anlatacaksın. Yılın sonunda o otuz kişinin beş öğrencisini staja alacaksın. O beş öğrencinin de üçünü işe alacaksın. Şart bu. sekiz yüz elli fabrika üniversitede böyle bir imkan. Herkes kazanıyor, bakar mısınız? Evet. Üniversitedeki öğrenci kazanıyor mezun olduktan sonra, işi garanti, stajı garanti. Fabrika kazanıyor. Neden? Kendi gidip ders verdiği için istediği öğrenciyi, kalitedeki öğrenciyi, standartlara sahip öğrenciyi alıp